altı Şubat Pazartesi günü on ili etkileyen Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin ardından Karasulu çocuklar da yardım için seferber oldu. Çocuklar en sevdikleri oyuncakları deprem bölgesindeki çocuklara bağışladı. Küçük çocukların kocaman yüreğiyle gösterdikleri davranış duygulandırdı. Oyuncaklarını depremzede çocuklarla paylaşan minikler, ebeveynleri tarafından çekilen video aracılığıyla onlara bir mesaj da gönderdi.
Ben Bayanaz Egeli Oğlu. Şimdi ben arkadaşlarıma, depremdeki arkadaşlarıma bu oyuncakları dağıtacağım.
Ben Evren Masal Sinasoğlu. Depremdeki arkadaşlarıma oyuncaklarımı göndereceğim. Hepinizi çok seviyorum. Depremdeki arkadaşlarım İnşallah çok iyisinizdir. Ee, ve sizi çok seviyorum depremdeki arkadaşlarım.
Ben hazır. Depremdeki arkadaşlarıma oyuncak yolluyorum.